Abi şerefsiz on beş yaşındaki Sabi'ye tecavüz edip öldürmüş.
Şey yani. Yani ben
Aç bakayım sesini.
ağlamaya başladı. Sus dedikçe ben ağladı. Ben de susturmak için ka- kafasını taşla ezdim.
Konuşturuyorlar da öldürmüyorlar.
Adalet istiyorum, adalet. on beş yaşındaki çocuğu kirletip öldüren sapığı affeden değil, sana adalet istiyorum.
Adalet orada değil. Burada. O sapığı burada istiyorum lan. Benim koğuşuma gelecek. Anlaşıldı mı? He? Ne istedin? Şerefsiz.
Abi şeytana uydum. Ne olur affet abi.
Şeytana mı uydun? Senden hala şeytan mı var ulan?
Affet abi.
Pezevenk!